Hoş geldiniz efendim. Şu an yine Gurme Doycam Karadeniz Pide Evi'nde pide yapmaktayız. Eşimle beraber aile dayanışması görüyorsunuz. Açık ve kapalı pidelerimizi yapıyoruz efendim. Siz değerli misafirlerimizi bekliyoruz. Samsun Bafra pidesi yapacağız kapalı pidelerimizi. Açık pidemiz kuşbaşılı olacak. Şu şekilde şöyle kuşbaşılı pidemiz olacak. Bir kuşbaşılı, şu anki 1,5 kuşbaşı pidemiz. Şöyle içleri dolu dolu. Çok güzel. Net orijinalliğini görüyorsunuz efendim. Taze ürün, kaliteli hizmet. Tabii bu biraz daha pişecek. Şu an sadece sizi değerli takipçilerimize gösteriyoruz. Pidemizdeki tazeliği görün. Biberlerimizde, domateslerimizde, etinin bolluğu. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Karadeniz pidesi sevenleri sayfamıza bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hizmet için buradayız. Kaliteli ürün, iyi hizmet diyoruz. Hijyen kurallarına uyarak sizleri bekliyoruz efendim. Teşekkür ederiz. Eşimle beraber Karadeniz kapalı pide yapıyoruz. Samsun Bafra yöresine ait. Şu an ben kapalı patates kaşar yapıyorum. Eşim sağ olsun, görüyorsunuz. Samsun Bafra kapalı pidelerimizi yapıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Kanalımıza abone olun. Sizlerle sürekli bilgi paylaşımı yapacağız. Gün geçtikçe her gün biraz daha amatörden profesyonel olmaya çalışıyoruz. Amatör paylaşımlarımız oluyor. Fotoğraf, video. Kusurumuza bakmayın. Eksiklerimizi bize söyleyip yazarsanız, yorum atarsanız yanlışlarımızı, hatalarımızı düzeltiriz. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Tahtalar bir işimiz yok. Öyle bir tane çek.
Usta sergi mi açtın, hayırdır?
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu zor günlerimiz için bir konuşma düzenlemek istiyorum. İsmim Fazıl Tarhan. 1982 doğumlu, Ankaralıyım. Çok sayıda Trabzon, Rize, Giresun, Ordu, Samsun usta ve patronların yanında çalıştık. Hijyen eğitim belgemiz, aşçılık, kalfalık belgemiz, KOSGEB katılım belgemiz, Genelkurmay bonservisimiz, temizlik hijyen belgemiz, fırıncılık, kalfalık, ustalık, usta öğretici ve iş sağlığı güvenliği katılım belgemiz. Kaliteli ürün, iyi hizmet diyerek devam ediyoruz. Evde kal Türkiye. Doyacağım pide.
Can pide.